Bir test sürüşünün en heyecanlı anı, kontağı çevirdiğiniz veya start düğmesine bastığınız o ilk an, o ilk titreşimdir. Bugün sizin için sağladığınız sürüş testi notlarını masaya yatırıyoruz ve Hyundai Bayon'u mercek altına alıyoruz. Bakalım broşürlerdeki o süslü vaatler gerçek hayatta asfaltta ne kadar karşılık buluyor? Amacımız bu aracın karakterini, yani sürüş dinamiklerini, konforunu ve cüzdanınızla olan ilişkisini tüm çıplaklığıyla ortaya koymak. Bu derinlemesine analize başlamadan önce kanalımıza abone olarak bize destek olursanız harika olur. Böylece hiçbir bölümü kaçırmazsınız. O zaman hemen başlayalım. Şehirdeki ilk izlenimler. Elimdeki verilere göre şehir içinde direksiyon o kadar yumuşak ki adeta bir oyun konsolu direksiyonu hissi veriyor. Bu özellikle dar sokaklarda park etmeye çalışanlar için büyük bir lütuf olmalı.
Kesinlikle. O oyun konsolu benzetmesi çok doğru bir başlangıç. Ama hemen soruyu soralım. Bu kadar yumuşak bir direksiyon acaba yoldan gelen hissi biraz azaltıyor olabilir mi? Yani sürücüyle yol arasındaki o saf iletişimi ne kadar koruyor?
İlginç bir nokta ama konfor açısından bakınca özellikle bir nokta sıfır litrelik turbo ve kırk sekiz voltluk hafif hibrit sistemin birleşimi çok etkileyici duruyor. Gaza ilk dokunduğunuzda araç sanki arkadan görünmez bir el tarafından itiliyormuş gibi sarsıntısız ve kararlı bir şekilde hızlanıyor.
O görünmez elin itmesi hissi konforlu, evet, ama bu aynı zamanda motorun gerçek gücünü ve karakterini biraz maskeleyen, hani yapay bir his de yaratıyor olabilir. Yani o pürüzsüzlük güzel ama mekanik hissi sevenler için belki biraz fazla steril.
Anlıyorum. Peki şanzıman? D C T şanzımanın spor moddaki performansı dikkat çekici. Vitesleri üst devirlerde değiştirerek motoru sürekli canlı tutuyor. Bu da sıkıcı bir araba olmadığını gösteriyor.
Doğru, spor modda karakter değiştiriyor. Fakat notlarda şehir içindeki normal kullanımda şanzımanın bazen kararsız kalabileceği hissine kapılmaktan bahsediliyor. Yani o pürüzsüzlük dur kalk trafikte her zaman aynı kararlılıkta olmayabilir, değil mi?
Evet, bu detay da var. Demek ki şehir içinde konfor odaklı ama küçük pürüzleri de olabilen bir yapı. Peki şehirden çıkalım, virajlara gelelim. İşte asıl merak edilen konu, virajlar. Bayon yerden yüksek bir araç, dolayısıyla fizik kuralları gereği yana yatması beklenir.
Beklenir tabii ki, fizikten kaçış yok.
Fakat burada tatlı sert olarak tanımlanan bir süspansiyon ayarı var. Araç yana yatsa bile lastiklerin yola yapışmaktan vazgeçmediği hissi çok net anlatılmış. Bu güven veriyor.
Evet, kontrol başarılı ama metin aracın yana yattığını açıkça belirtiyor. Yani bu bir spor otomobil çevikliği değil, sınıfının standartları içinde iyi kontrol edilen bir gövde salınımı. O tatlı sert tanımı aslında tam bir uzlaşma demek.
Peki arka süspansiyon? Arkada torsiyon çubuğu gibi daha maliyet odaklı bir çözüm olmasına rağmen viraj içindeki bozukluklarda aracın arkasının kontrolsüzce sekme yapmaması önemli bir başarı olarak not edilmiş.
Önemli bir başarı kesinlikle ama altını çizelim. Torsiyon çubuğu evet işini yapıyor ama bu bir kompromi. Daha gelişmiş bir bağımsız süspansiyon özellikle bozuk zeminlerde potansiyel olarak daha yüksek bir konfor sunar. Burada bariz bir maliyet performans dengesi. Yani şey, virajda tatlı tatlı yatıyor ama yine de yatıyor. İçinizdeki yarış pilotunu çok heyecanlandırmayın derim.
Harika bir özet. Peki Otobana çıkalım. Uzun yol ve sessizlik sınavı. yüz yirmi yüz otuz kilometre gibi yasal hızlarda motor sesinin neredeyse hiç duyulmadığı belirtiliyor. Bu, uzun yolda kafa dinlemek isteyenler için harika bir özellik.
Motor yalıtımı başarılı, evet. Ancak aynı notlarda bu hızlarda aynalardan hafif bir rüzgar sesi geldiği de yazıyor. Daha da önemlisi lastik sesinin asfalt kalitesine göre içeri sızabildiği bilgisi var. Yani seyahat ettiğiniz yol kalitesiz ise o sessiz atmosferden biraz uzaklaşabilirsiniz.
Anladım. Peki motor sesi sadece gaza tam basıldığında duyulan o üç silindirli motorun kendine has hırıltısının bile kulağa hoş gelen sportif bir tınısı olduğu not edilmiş.
O sportif tına olarak tanımlanan hırıltı bazı kullanıcılar için dört silindirli bir motorun rafineliğinden uzak biraz kaba bir ses olarak da algılanabilir. Bu tamamen kişisel bir zevk meselesi bence.
Devam edelim. Geldik en kritik noktaya. Dananın kuyruğunun koptuğu yere. Yakıt ve frenler.
Evet, herkesin ilk sorduğu soru.
bir nokta sıfır turbo hibrit motor, Eco modda ve yelken modu aktifken kullanıldığında uzun yolda dört buçuk beş litre gibi inanılmaz değerler vaat ediyor. Bu harika bir rakam.
İnanılmaz, evet. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. O dört buçuk litrelik rüyanın bir de kabus senaryosu var değil mi? Eğer aracı performanslı kullanırsanız tüketimin yedi buçuk sekiz litrelere fırlayacağı da aynı netlikte yazılmış. Bu sürücünün sağ ayağına bağlı devasa bir makas demek.
Yani aslında araç size bir seçenek sunuyor.
Bir seçenek evet ama bu motor için hem ekonomik hem performanslı demek yerine ya ekonomik ya da performanslı demek daha doğru. İkisini aynı anda sunmuyor.
Peki ya diğer motor? bir nokta dört atmosferik motor ise daha istikrarlı, ortalama yedi litre yakıyor. Ama notlarda dendiği gibi L P G taktırırsanız yakıt maliyetini unutursunuz diyor. Pratik bir çözüm.
Aslında o pratik çözüm bir itiraf. yedi litrelik ortalama tüketim günümüz teknolojisi için pek de iddialı bir rakam değil. L P G'ye yönlendirilmesi de aslında benzinli kullanımının çok da ekonomik olmadığının bir göstergesi.
Anlıyorum. Son olarak frenler. Fren pedalının hissiyatı da çok güven verici olarak tanımlanmış. Dozajlaması kolay, ne kadar basmanız gerektiğini kas hafızanızın hemen öğrendiği belirtiliyor.
Bu çok önemli bir detay. Güvenlik her şeyden önce. Bir aracın durma kabiliyeti, hızlanma kabiliyetinden çok daha kritik. Bu konuda sınıfı geçmiş anlaşılır.
O halde genel bir toparlama yapalım. Elimizdeki verilere göre Bayon kesinlikle bir yarış arabası değil ama sıkıcı bir aile arabası da değil. Direksiyon başındayken yolla iletişim kurabildiğiniz, hem cebinizi hem de sürüş zevkinizi düşünen dengeli bir karakter çiziyor. Şehirdeki konforu ve uzun yoldaki stabilitesiyle sürücüsünü yormayan, aksine sürüşten keyif almasını sağlayan bir yapısı var.
Ben o denge kelimesini alıp uzlaşma kelimesiyle tamamlamak istiyorum. Bu denge kelimesi aslında bir dizi uzlaşma anlamına geliyor. İyi şehir konforu için virajda biraz yana yatmayı, potansiyel ekonomi için performanslı kullanımda yüksek tüketimi, sakin sürüşteki sessizlik için otobandaki rüzgar sesini kabul ediyoruz. Bayon bu uzlaşmaların bir bütünü.
Dinlemesine analizi beğendiyseniz gelecekteki bölümler için kanalımıza abone olmayı ve
Bildirimleri açmayı unutmayın ve kapanışı sizin için düşündürücü bir soruyla yapalım. Sürüş testi notları Bayon'u iletişim kurabildiğiniz bir araç olduğunu söylüyor. Tüm bu konuştuklarımızı düşününce o yumuşak direksiyonu, tutumlu ya da savurgan olabilen motoru ve tatlı sert süspansiyonu ile siz bu araçla her gün işe gidip gelirken nasıl bir sohbet ederdiniz?